Anam ünlü mü olsam nasıl olsa her şey serbest. Yatmak serbest. Ona gitmek serbest. Onun evinde kalmak serbest. Onun altında kalmak serbest. E bize gelince hemen kaşmer diyorsunuz. Size ne insanların cinsel tercihinden? Size ne insanların hayatından? Ne oluyor size? İnsanlar size hesap vermek zorunda mı? Değil. Siz önce ailenize, karınıza, sevdiklerinize, çevrenize ve kendi hayatınıza bakın. Boş verin insanları. Herkes hesap verecek ama Yaradan'a, size değil. Kız yanıklar size. Her videolarımın altına kötü yorumlar yazmaya devam ediyorsunuz. Ne oldu? Evde özel hesaplara girip yanarsınız. Bana gelince alim olursunuz. Gerçekten üzülüyorum size. Neymiş efendim, biz çocuklara kötü örnek oluyormuşuz. Küçücük çocukların eline akıllı telefon verirseniz, yetmedi bir de tablet alırsanız siz kötü örnek oluyorsunuz. E bir de evde tartışırsın eşinle ya da saçma sapan diziler seyrederken çocuğa kötü örnek olmuyor musunuz? Gerçekten siz çocukları aslında kötü örneğe itiyorsunuz. Biz kötü örnek olmuyoruz. Hani diyorsunuz ya, bu zamanda evlenecek kız yok. Haklısınız. Bu zamanda kim kime dumduma olmuş vallahi. En azından neysem oyum. Belli ediyorum. Ya siz karakterinizi hala bulamamışsınız. Yazık. Bazı insanlar bana Cemal abi, Faruk abi, Ahmet abi, yok Mustafa abi diye yorum yapmış. Vallahi ne kadar güzel. Ananız iyi çalışmış. Size bayağı bir abi yapmış yemin ediyorum. Gerçekten şu ülkede ne kadar duygularını bastırmış insanlar varmış. Güya bana dem vuruyorlar. Beni güya hançerliyorlar zannediyorlar. Öyle mutlu olduğunu zannediyorlar. Kız, siz benim bokumu yiyin. İkide bir soruyorsunuz, cinsiyet mi değiştirdiniz? Cinsiyet mi değiştirdiniz? E değiştirdim. Ne oldu? Ne lazım size? Konservesini mi kuracaktınız? İkide bir soruyorsunuz. Anam yedikleriniz üçüncü Boğaz Köprüsü'nü geçmiş. Bir de burada namus bekçiliği yaparsınız. Kaç tane cami yaptırdınız acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Her zaman beni böyle güldüreceksiniz galiba.
Bir tane kadının biri bana demiş ki nasıl can vereceksin diye. Ay göçüm, senin canını da törenle almaya gelmeyecekler herhalde. Gören de zannedecek ki yemin ediyorum kırk tas zemzem suyla yıkanmış. Hey namus bekçileri, sözüm size. Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı dersiniz. Bamyanın derisi, adamın erisi dersiniz. Sonra gelip burada ahkam kesersiniz. Her sene güzel dileklerde bulunuruz. Ama hiçbir dileğimiz olmuyor. Her şey daha bombok oluyor. Bu sene ne dileyeceğim biliyor musun? Bok dileyeceğim, bok. Hayırdır ya? İkide bir laf atmaya çalışıyorsunuz bana. Evet, kimine göre kralım, kimine göre kraliçeyim. Size ne? Size mi hesap vereceğim lan? Anam şimdiki şarkıları anlamıyorum gerçekten. Neymiş? on beş kişiye saldırmış, yirmi kişiye kaldırmış, vurmuş vurmuş sayamamış. Ayol sen Herkül müsün? Herkesi dövüyorsun. Markette bana gezen tavuk mu olsun yoksa kümes hayvanı mı olsun dediler. Ha, ben de dedim ki tabii ki kümes hayvanı olsun. Ne yapacağım gezen tavuğu? Allah aşkına kaşarlaşmıştır, yolun yolcusu olmuştur dedim. Anam, kerhaneler, pavyonlar, kıraathaneler kapandı. Erkekler yine başımıza kaldı. Mecbur evde yakalanmaç oynayacağız yine. Yandık. Beni kadınlığımla yargılayanlar. Ben sizin kadınınızı sakız diye çiğneyip çöpe atıyorum canım. Hadi bilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi fit kalmak istiyorsanız güzel zayıflamanın bir sebebi var. Hadi size bomba gibi bir diyet açıklıyorum. O bok boğazınızı biraz tutun be. Çok yemeyin hadi. Ölüden prim yaparsınız. Diriden prim yaparsınız. Felaketten prim yaparsınız. Depremden prim yaparsınız. Şehitlerden prim yaparsınız. Bir gün ağlıyorsunuz, bir gün gülüyorsunuz. Gerçekçi olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Sokak hayvanlarına pistir, kokuyordur, aman yanaşmayın diyordunuz. Şimdi Allah'ın adaletini görüyor musunuz? Sevdiklerinize bile sarılamıyorsunuz. Anam karantinaya Adrian Lima gibi girdim. Büyük ihtimalle Mahmut Tuncer gibi çıkacağım. Hadi. Geçen gün haberlerde bas bas bağırıyordunuz. Sokak hayvanlarına yardım edilecek, bilmem ne yapılacak. Hani nerede? Hepsi şu anda açlıktan birbirini yiyor. Bana dünyaca mesajlar geliyor. Dünyaca videolar geliyor. Bırakın artık, bırakın ya insanlarla oynamayı. Gerçekçi olun. Yeterin ya. Çocuk mu var karşınızda? Günümüz Türkiye'de insanları halen kandırmaya çalışıyorsunuz.
Cebinizi doldurun, doldurun, doldurun. Başka bir şey yapmayın. Çıkın şu sokaklara bir baksınlar. Görevlendirin birkaç tane insan. Cık, sinirim bozuldu ya. Allah Allah. Hala sokak hayvanlarına sahip çıkmıyorsunuz. Cebinizi doldurun anca. Anca yardım isteyin. İban yollayın, herkese mesaj atın. Sinirim bozuldu için hadi. Adamın biri durmadan bana mesaj atıyor erkekliğine dönsene diye. Eninde sonunda adama döndüm. Hayırdır dayı dedim, sana erkek mi lazım dedim. Ama yanlış kapıyı çaldın canım dedim. Kuş uçtu baby'si dedim. İkide bir bağırmayın bir evden çıkmayın diye. Allah Allah, korona var korona var diye bağırıyorsunuz. Varsa var arkadaşım, zaten çıkmıyoruz. Ama halimizi hatırımızı soranlar da yok. Ne olacak halimiz? İki ay oldu. Millet mahvoldu, perişan oldu. Tabii götünüz rahat. Konuşursunuz orada. Sinir ediyorsunuz beni. Villalarda yaşayın. O kebaplar yapın. İki reklam yapın, dünyayı alın. Sonra korona var çıkmayın diye bağırın. Hadi be siz de. Ben bir kere daha şok oldum. Neden diyeceksiniz? Ben bu evde bir ayda toplasam on gün doğalgaz yaktım ve bir derecede yaktım. Çünkü evimde değildim. Ve bana gelen doğalgaz faturasının fiyatına bakın. üç yüz doksan sekiz lira. Bu arkadaşım neyin faturası, kimin faturası? Kime neyi dayıyorsunuz? Allah aşkına ya. Şu Ramazan gününde hak yiyorsunuz, hak. Benim yaktığım doğalgaz belli. on günde üç yüz doksan sekiz lira ve bir derecede yakmışım. Ya yazıklar olsun ya. Gerçekten ben size şu Ramazan günü asla hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Bu kadar basit. Etmeyeceğim de. Şok ya. on günde üç yüz doksan sekiz lira, dört yüz lira ne demek? Ayıp ya. Yeter artık, bu kadar da çok fazla. Sus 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 nereye kadar? Yeter. Anam, oy istemeye gelince kapı kapı dolaşırsanız iki aydır ortada yoksunuz. Sakın kapıma oy istemeye gelmeyin. Yemin ediyorum sizi elektrik süpürgesinin sapıyla kovalarım. Hadi. Profilime girip kötü yorum yapan kadınlar. Neymiş Cemal abi yazıyorsunuz bana. Ben profilinize girdim baktım. Hakkı abiye benziyorsunuz. Yandan Betül'e, yanınıza gelince götüme benziyorsunuz. Hadi. Hani hep beraber her şeyi yaşayacaktık. Devlet faturayı, vergiyi, stopajı istiyor. Ev sahibi kirayı istiyor. Zengin fakiri görmüyor. Neymiş, hep beraber aşacakmışız. Ha, aşacağız, bekleyin.